Ya pardon, kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da. Ben bu Karşıyaka'ya nasıl geçebilirim?
Biz de tam olarak bilmiyoruz.
Bu arada şuradan benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Ne?
Sorayım dedim de. Sen niye öyle baktın ya, yanlış bir şey söylemişim gibi?
Siz tanışıyor musunuz?
Yo, tanışmıyoruz ama tanışmaya geldim işte öyle.
Yo.
Ama yıldırım aşkı böyle oluyor işte.
Yol sorma bahanesiyle geldiniz, yürüyorsunuz yani.
Yürümüyorum, evlenme teklif ediyorum. Koşuyorum.
Yüzük.
Aa pardon, yüzüğü ben, pardon kusura bakmayın.
Bekliyorumdur yüzüğü. Yüzük gelsin, ben hemen evet.
Şaka yapıyorsun. Ben yüzüğü unutmuşum ya.
Olmaz. Ha, başlamadan bitti.
Vallahi yüzüğü. Dövizde biraz param vardı da Bitcoin'de onları çektim. Yüzüğü kaybettim galiba. Yüzüğü bulamadım.
Sen yüzüğü al gel, biz o sırada bir düşünelim.
Eğer yüzüğü de ya kaybettiysem.
Yalnız bizim oralarda kız almak böyle kolay değildir.
Sen nerelisin?
Ben Iğdırlıyım. Sen nerelisin?
Iğdırlı mısın? Selamünaleyküm.
<laughs>
Tanıştığıma memnun oldum abla.
Kilom kadar altın.
Kilon kadar altın mı? Beleşler falan.
Burama kadar altın istiyorum.
<laughs> Öyle.
Bizim kıza ne sunabileceksin?
Asgari ücret.
Görüşürüz.
Ha.
Bay bay. <laughs> Yok.
<laughs> Ne? Aa, her şey bu hayatta parayla çözülür değil mi?
Her şey kesinlikle para. Kesin.
Evet, parayla çözülür.
Ben verdim gitti.
<laughs> Verdin mi? Teşekkür ederim.
O zaman nikah şahidiniz benim.
Neye gülüyorsun? <laughs>
Nasıl bu kadar kolay verdim ben de?
Bu kadar güldük, eğlendik, bir telefon falan şey yapsak.
Instagram.
Tamam, Instagram'ını alayım. Sen buradan yaz. Evet Berşka. Takip ettim seni, geri dön ama ha. Ananla babanı tanıştıracağım mı beni?
Herhalde.
Kız kaçıra halıya sararım.
Allah'ım çok korkunç.
<laughs>
Vururlar seni.
Kanka.
Beni zaten o vurmuş kalbimden. Aşiret vursa ne olur? Ömrüm. <laughs> Kurt bakışlım. Kalbimin tek sahibi. O kadar güldük, eğlendik. Şu ileride bir tane kahvehane. Kahvehane.
Kahvehane.
Starbucks var şurada. Kahve mavi içmeyelim mi?
Arkadaşıma da ısmarlıyorsun.
Aa o zaman <laughs> falan demişim. Gidelim mi?
Hemen hemen.
Ya niye hemen Allah aşkına, şimdi ne olacak? Sen olayı yokuşa sürme. Gel sen konuş.
Adını yeni, soyadını bilmiyorum mesela.
Adım Doğukan, soy ismim Şamiloğlu. Yay burcuyum. Evet.
Yay olmuyor.
Burcu.
Hayır.
Nasıl olmuyor ya? Yay burcu iyi.
Oğlak yayım olmuyor.
Nasıl ya olmuyor?
Olmuyor. Yok ben kesinlikle.
Ya burçlara ben inanmıyorum zaten.
Burçlar konusunda çok katıyımdır.
Ben yay değilim aslında. Selenim şey yaymış.
Sen bence aslan.
Aslan gibiyim değil mi? Aslan zaten yattığı yerden belli olur.
Sen niye bu kadar övdün çocuğu?
<laughs>
Yanlış kişiye evlenme teklif etmişsin.
Ya hayır yok. O benim dünya hayret eniştem.
Enişte. Enişte. Ne oldu, sen niye yüzün bozuldu?
Ben bozuldum.
Niye?
Ben bozuldum.
Kıskandı. <laughs> Birazdan birbirine düşecekler. <laughs>
Saçını başını yalarım seni.
Müge Anlı programına döndü burası. <laughs> İyi kızlar, kahve. Kahve içiyoruz mu?
Ya ben bir kahve olmaz. <laughs>
O zaman iki kahve. <laughs> Hadi kalk gidelim.
İki tamam okey. Tamam kalkalım da.
Çantanı alayım mı?
Olur ha.
Ver. Gel ben kaldırırım, gel.